Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir kırk altıncı bölüm özetini sizlerle paylaşıyorum. Cihan'ın Alya ve Cihan Deniz'in kaçırılmasının hesabını Boran'dan sorması ve onları korumakta asla vazgeçmeyeceğini söylemesi Boran'ı çileden çıkarır. Bu savaşta kendini yeterince güçlü hissetmeyen Boran'sa çareyi Ecmel'in sözlerine kulak vermekte arar. Sadakat bu tehlikeli ortaklığın kurulmasını engellemek için Ecmel'i ortadan kaldırmaya karar verir. Ancak karşısına hesapta olmayan gelişmeler çıkar. Cihan ve Alya başkalarının yardım yarım kalan hikayelerini tamamlamak adına umut dolu bir adım atarken Zerrin ve Kaya'nın nasıl ağır bir sınavdan geçmek üzere olduğunun henüz farkında değildir. Zerrin çocuğuna ulaşabilmek uğruna Demir'in sunduğu şartları kabul ederken hayatındaki en büyük vazgeçişle yüzleşmek zorunda kalır. Albora'da her aşk kendi içinde sınanmaya devam ederken Alya Cihan'ın yanında durmanın bedelini Boran'ın hamleleriyle ödemeye başlar. Alya'nın başarıyla taçlanan gecesini karanlığa sürüklemeye kalkışan Boran'a karşı Cihan saygısızlığa tokat gibi bir karşılık verir. Ancak Boran geri adım atmak yerine yöntem değiştirir. Alya'yı tehlikeli bir hamleyle kaçışı olmayan bir çıkmazı sürükler.